Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Arkadaşlar bugün bir Counter Strike videosu ile karşınızdayım. Değişik bir harita ile gene sizlerle birlikteyim. Aslında bu harita serisini yani çekecektim bunun videolarını fakat aksadı. İşlerden, güçlerden, yoğunluktan pek vakit kalmamıştı açıkçası. Şimdi başladık. Şimdi arkadaşlar de_mcdonalds_source diye bir harita bu. Ben bu haritayı internetten buldum. Çok güzel bir Rus sitesinden buldum. McDonald's'ta bildiğin çatışıyorsun. Burası bu arada arka taraf, böyle çöp yığınlarından falan anlamışsınızdır. Burada bir ateş var. Gerçekten çok güzel bir harita dokusu var bu arada. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın burada bisiklet var. Şimdi bakın şurada McDonald's. İnşallah dava yemeyiz McDonald's'tan falan. Bu bir oyun sonuçta. Gördüğünüz gibi şurada bir McDonald's bayisi var. Etrafta binalar var arkadaşlar. Şu ışık nedir abi? Ha, ışıklandırma. Biraz binaların arasında bir McDonald's alanı gibi bir şey olmuş bu. Tek anlamadığım şey şu arabalar ne yapıyor orada? Herhalde polis abiler falan var içeride, yemek yiyorlar diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi McDonald's şubesi böyle. Şurada da bir McDonald's. Şöyle. Şu an bot atmadım oyuna. Yani bu online serverde falan bulabileceğiniz bir map değil. Yani online serverde kim böyle bir map oynar abi? Zannetmiyorum o yüzden. Bakın şimdi şöyle dışarıdan bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde şurada içecek reyonu var. Şurada patatesler işte filanlar. Break arena, bekleme alanı. Break arena dur demek. Tamam. İşte onun gibi bir şey. <laughs> İngilizcem bir arada çok kötü. Kapalı bir dükkan galiba ya da şuradan giriliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir arabalar var. Bu arabalara anlam veremedik zaten. Bu arabaları geçelim. McDonald's'ımız böyle. McDonald's şeyimiz bu şekilde abi. Şimdi içeri girelim. Bakalım içeride durumlar nasıl. Buradan mı girsek? Yok, burası kapalı gibi. Burada bu camları kırmayacağım. Bu arabalara binilmiyor değil mi? Aa bakın. Bir açık var burada. Ya yapan adam anca o kadar yapmış abi. Olabilir ama yine de eline sağlık yapan arkadaşın. Bu arada bisiklet var. Muhtemelen buna paket dağıtıyorlar. Güzel. Bak bunu bile eklemeleri falan. Güzel düşünülmüş şeyler. Vay kapıya bak. Cam kapıymış bak. Burada arkadaşlar masalarımız var. Gördüğünüz gibi. Şu tuvalet mi burası da? Evet, burası da muhtemelen tuvalettir. Kadın erkek tabelayı asmamışlar. Yukarısı gerçekten dokusu çok güzel ya haritanın. Şurada masalar var yine. Buradan içeceğimizi alıyoruz. Basılıyor mu bunlara?
Çok iyi bak. Çok iyi. Burası işte buradan siparişlerimizi veriyoruz abi. Bu kim abi? McDonald's'ın kurucusu mu yoksa? Bilmiyorum, tanımıyorum. Hiç merak edip de araştırmadım. Şimdi buradan evet burada da bilgisayar var. Abi gerçekten çok güzel yapmışlar ya. Ben beğendim. Burası tezgahın arkası. Buradan siparişleri alıyoruz. Post cihazı yok galiba. Nakit geçiyor sadece. Burada da bir bilgisayar var. Burada da muhtemelen buradaki işlemi yani buradaki işlemi abi. Bu arada camı kırdık. Buradaki işlemi alıyorlar. Buraya aktarıyorlar. Ana bilgisayar gitti. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Burada mikrodalga fırın mı var? Evet. Mantıklı. Patatesleri falan burada kızartıyorlar muhtemelen. Oh, burada su var. Burada gene hazır donmuş gıdaları burada bekletiyorlar. Muhtemelen. Böyle güzel bir harita aslında. Hoşuma gitti. Yalnız bilgisayarlar kırılıyormuş. O hiç iyi olmadı. Neyse. Bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Muhtemelen burada tezgah bitmedi abi. Buranın bir de üstü var. Arka tarafı zaten gösterdik az önce. Burası çöp alanı. Gördüğünüz gibi çöpler var. Yani güzel. Burada ne var abi? Burada bir şey yok. Biraz ürkütücüymüş arka tarafı gerçekten. Şuradan yukarı çıkalım abi. Yukarıda ne var? Ya sonuçta bir çatışma haritası bu. Counter Strike'a özel. O yüzden çok da bir şey beklememek lazım. Yani detay anlamında. Burada ne var abi? Ha, kutuymuş. Karanlıkta görmedim. Arkadaşlar burada böyle bir yer. Böyle buranın terası. Yani Counter Strike'da çatışmak üzerine yapılan bir harita olduğu için şöyle yukarıda çıkayım. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir harita arkadaşlar. Ben beğendim gerçekten. İndirmek isteyen olursa da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben indirme linkini de bırakırım. Çok güzel. Böyle videoların devamı için de bana mesaj atabilirsiniz. Bana çekmemi istediğiniz haritaları, böyle ilginç haritaları da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Hep birlikte inceleriz. Bu videolarda artık yeni bir isim bulayım artık. Harita inceleme diyeyim ya. Böyle garip atraksiyonlu isimlerle bu iş yürümüyor. Onu anladım. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.